Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben okulda İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını ezberledim. Öğretmenim bana rozet taktı ve şimdi sizlere İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını okuyacağım. İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tütene sonacak. O benimdir, milletimindir, yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehre ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimindir istiklal. Ben ezelden beri hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibi ben de içinden taşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Gafına pakını sarmışsan çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanım var? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış canavar. Arkadaş, yoluma alçakları uğratma sakın. Siper et gövden dursun bu ayazsız yakın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler. Hakkın kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün, altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun. Yazıktır, incitme atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu eda, toprağa sızsan fışkıracak şu eda. Canı, cananı, bütün varımı altında hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabetimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman bin secde eder varsa taşım. Her cihandan ilahi boşanıp kan yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şaniyle. Olsun artık sana dökülen kanlarım hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimindir istiklal.